Evet, bu akşam kimin kazanacağını hepimiz göreceğiz zaten ama ben biraz da Amerika'ya dönmek istiyorum. Çünkü Amerika'da bu akşam Super Bowl var malum ve gece 1'de başlayacak.
Bu akşam dünya konuşacak. Gece 1'de
Aynı şekilde gece 1.30'dan itibaren ESPN ekranlarında olacak. Bütün Amerikan futbolu severler bu akşam ekranlarda kilitlenecek ve biz de şimdi bu akşamki karşılaşmayı konuşmak üzere Kaan Özaydın'la konuşacağız. Kendisi Amerikan futbolu yorumcusu, aynı zamanda NFLTR.com'un da kurucusu. Hoş geldin Kaan yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
11 milyar dolarlık maç değil mi?
Öncelikle öyle mi Kaan? <laughs>
Evet, sizin de bildiğiniz gibi.
46. kez düzenleniyor değil mi bu akşam ve Indianapolis'teki bu maç ve 2008'in rövanşı olacak mı acaba diye sormak istiyorum sana ilk etapta. Sence favori kim? Giants mı, Patriots mı? Neler söyleyeceksin? Bir de tabii bütün gözler de Tom Brady ile Manning'in üstüne artık çevrilmiş durumda. Nasıl yorumlayacaksın bu akşamki karşılaşmayı sen?
Ya, tabii çok güzel özetlediniz. Öncelikle ben şunu söyleyeyim, hani Super Bowl Amerika'nın en önemli spor organizasyonu. Hani bir reklamın, 30 saniyelik bir reklamın 3,5 milyon dolar değerinde olduğu bir maçtan bahsediyoruz. Ve gerçekten bu seneki maçın da şöyle bir önemi var. Muhteşem bir rövanş maçı olacak. Giants'la Patriots 2008 yılında Super Bowl'da karşı karşıya gelmişlerdi ve o senede Patriots ağır favoriydi maçta. Yani bugünkü koşullara oldukça benzer bir mücadelede geçmişti maç ve Giants'ın 17-14'lük zaferiyle sonuçlanmıştı. Ve
Bugün de böyle bir sürpriz olacak mı sence?
bugün de tabii büyük maçların favorisi olmaz derler. 2008 yılındaki maç da bunu gösteriyordu aslında. Şimdi Amerikan basınına göre Patriots ağır favori yine maçta. Ama Giants gerçekten playoff'a bu sezon son haftada kaldılar. Ondan sonra geçtiğimiz sezonun şampiyonu Green Bay Packers'ı oldukça rahat geçtiler. Ben yine Giants bir sürpriz yapabilir diye bekliyorum. Çünkü Patriots'un üstünde çok büyük baskı olacak. Geçtiğimiz sezon, düzeltiyorum, 4 sezon önceki yenildikleri, şampiyonluğu kaybettikleri takıma karşı oynuyorlar. Çok büyük bir baskı olacak. Ben Tom Brady ve arkadaşlarının bu baskıyı kaldırabileceklerini düşünmüyorum bu maçta. Ama çok keyifli bir maç bizleri bekliyor gerçekten.
Kesinlikle öyle. Çok keyifli bir maç bizleri bekliyor. Çok teşekkürler katıldığın için programımıza Kaan.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyoruz.
Yani sporun ve futbolun endüstriyel zirvesidir bu karşılaşma. NBA falan hikaye kalıyor yanında. Tek maç, toplam katma değeri 11 milyar dolar, gazetelerden okuduğumuz kadarıyla. Ne kadar güzel. Bu işin sadece böyle bir eğlence olmadığını, büyük bir sektör olduğunu da bize gösteriyor. Sevgili Serdar Bey, evet.
Evet, bu arada tekrar hatırlatalım, saat 1.30'da gece başlıyor bu önemli organizasyon ve sözü yine sana vereyim.
1.30'da. Bu arada